Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Windows 10 ve 11'de herhangi bir dosyanızı kaybetmeden Microsoft hesabı hariç oluşturduğunuz yerel hesapları nasıl sıfırlayabilirsiniz anlatacağım. 1. Videonun altına eklemiş olduğum site üzerinden görmüş olduğunuz ISO dosyasını indiriyorsunuz. 2. ISO dosyasını indirmek için Rufus ya da kullandığınız farklı bir uygulama varsa indiriyorsunuz. Ben Rufus uygulaması üzerinden ISO dosyasını nasıl yazdırabilirsiniz göstereceğim. Öncelikle ISO'nun olduğu dosya yolunu kopyalayalım. Buraya geldim, tamamını seçtim. Sağ tık kopyala diyorum ve görmüş olduğunuz seç butonuna tıklıyorum. Devamında dosya yolu kısmına şu şekilde yine seçiyorum. Sağ tık yapıştır diyerek ISO dosyasının olduğu klasör yolunu gösteriyorum. Burada Enter'a basarak ISO dosyasını görmüş olduğunuz gibi karşımıza geldi. Seçiyorum. Aç diyorum. Burada bir uyarı yapayım. ISO dosyasını USB belleğe yazdırdıktan sonra BIOS ayarlarına girip boot yani ön yükleme menüsünde bu USB belleği birinci sıraya almanız gerekiyor. Boot menüsünde birinci sırada göremezseniz burada görmüş olduğunuz disk bölüm düzeni kısmını MBR olarak seçip tekrar USB belleği yazdırmayı deneyin. Benim şifresini kırmak istediğim Windows UEFI formatında olduğu için otomatik olarak GPT geldi. ISO dosyasını yazdırmadan önce son kontrollerimizi yapalım. Öncelikle aygıt kısmına geliyorum. Bu ISO dosyasını yazdırmak istediğim USB belleği bilgisayarıma taktım ve otomatik olarak algıladı. Sizin bilgisayarınızda birden fazla USB bellek varsa doğru USB belleği seçtiğinizden emin olun. Ardından alta geldim. Benim şifresini kırmak istediğim Windows UEFI formatında olduğu için GPT ve UEFI seçili durumda. Bir menü aşağıya geliyorum. Burada isterseniz yeni birim etiketini değiştirebilirsiniz. Şifre kırma vesaire gibi isimler verebilirsiniz. Burada yine bir menü daha aşağıya geliyorum. USB belleğe yazdıracağım için FAT32 seçtim. Ayırma birimi boyutunda 4096 varsayılan şeklinde otomatik olarak kendisi ayarlıyor. Yani burada herhangi bir değişiklik yapacağım başka bir ayar yok. Başlat butonuna tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir uyarı verdi. Buna tamam diyorum. Ardından ISO yansısı moduna yazdır önerilen diyor. Bunu değiştirmiyorum. OK diyorum. Bu aşamadan sonra ISO dosyasını yazdırmaya başlayacak. İşlem bitene kadar bekliyorsunuz. İşlem bittikten sonra Windows şifresini kırmak istediğiniz bilgisayara USB belleği takıyorsunuz. Windows şifresini kıracağınız bilgisayara USB belleği taktıktan sonra BIOS ayarlarına girmeniz gerekiyor. Ben burada kendi anakartım yani Asus anakarta göre Size boot menüsünü göstermeye çalışacağım. Farklı bir anakart kullanıyorsanız internet üzerinden anakartınıza göre BIOS ayarlarında boot menüsüne nasıl girildiğini öğrenebilirsiniz. Bilgisayarınızı yeniden başlatır başlatmaz aşağıda kırmızıyla görmüş olduğunuz BIOS ekranına girmek için hangi tuşlarını kullanmanız gerektiğine dair bir ibare var. Oradaki tuşlardan herhangi birisine tıklıyorsunuz ve BIOS ekranına giriş yapıyorsunuz. BIOS ekranına girmek için bu tuşlardan birisine basılı tutmuyorsunuz. Sürekli peş peşe bas bas çek yapıyorsunuz. BIOS ekranı geldikten sonra gelişmiş ayarlara girmem gerekiyor. Benim anakartımda F7 gelişmiş ayarlara giriyor. F7'ye basarak gelişmiş ayarlara giriş yapıyorum. Gelen ekranda ok butonuna tıklayarak gelişmiş ayarlar menüsüne giriş yapıyorum. Gelişmiş ayarlar menüsüne giriş yaptıktan sonra ilk olarak karşımıza ana menü geliyor. Ancak ben burada boot menüsüne giriş yapmam gerekiyor. Klavyeden sağ ok tuşuna basarak boot menüsüne geliyorum. Yazdırdığımız ISO'yu boot sıralamasında birinci sıraya almak için aşağıya doğru isterseniz klavyenin aşağı tuşuna basarak, isterseniz mouse'unuzun orta tekerleğiyle aşağı doğru inerek bu boot menüsü ayarına geliyorsunuz. Yazdırdığımız USB belleği birinci sıraya alabilmek için boot option 1'e geliyoruz ve seçili haldeyken Enter tuşuna basarak seçenekleri açıyoruz. Seçeneklerde klavyenin aşağı tuşuna basarak USB belleğimin olduğu kısma geliyorum ve seçili haldeyken klavyeden Enter tuşuna basıyorum. Ayarlarımı kaydetmek için klavyeden F10 tuşuna basıyorum ve küçük bir kutucuk geliyor. Bu kutucukta ayarları kaydedip yeniden başlatmak ister misiniz diyor. Burada Yes butonuna tıklayarak ayarları kaydediyorum ve bilgisayarımız yeniden başlıyor. Bilgisayar yeniden başladıktan sonra aynı format ekranında olduğu gibi klavyeden bir tuşa basın şeklinde bir uyarı geliyor. Orada klavyeden herhangi bir tuşa basarak uygulama ekranına giriş yapabilirsiniz. Bu arayüz geldikten sonra görmüş olduğunuz bar dolana kadar bekliyorsunuz. Bar dolduktan sonra karşımıza parola değiştirici şeklinde bir ekran geliyor. Bu ekranda Next diyoruz. Windows'unuzun hangi birimde kurulu olduğunu bilmiyorsanız birinci sıradaki tüm birimleri ara seçeneğini seçebilirsiniz. Windows'unuzun hangi birimde kurulu olduğunu biliyorsanız ikinci seçenek, yani manuel olarak birimi seç seçeneğini kullanabilirsiniz. Burada bir uyarı yapayım. Bilgisayarınızda birden fazla disk var ise doğru diski ve doğru birimi seçtiğinizden emin olun. Yanlış birimi seçerseniz istemediğiniz Windows'un şifresini kırmış olursunuz. Gerçi çok fark etmiyor. Yeniden şifre oluşturabiliyorsunuz. Herhangi bir dosya kaybı vesaire olmuyor. Ben buradaki seçeneklerden arama kısmı çok uzun sürmediği için birinci seçeneği seçeceğim. Birinci seçenek aktif olduğu için burada Next diyorum. Hızlıca dosya yolunu buldu Ardından yine Next diyerek devam ediyorum. Gelen ekranda hangi yerel hesabın şifresini kırmak istediğinizi soruyor. Kullanıcı hesabı görmüş olduğunuz deli yazan ikinci sıradaki yerel hesap. Bundan dolayı seçili hale getirdim. Ardından Next diyorum. Artık şifreyi kıracağımız ekrana geldik. Seçimler aynı şekilde değilse burada gördüğünüz şekilde seçimleri yapın. Ardından Apply butonuna tıklayarak işlemi tamamlıyoruz. Gelen ekranda Yes diyorum. Şifremiz kırıldı. Finish diyorum. Şifre kırmak için kullandığımız USB bellek ve uygulamayla işimiz bitti. Bunun için uygulamada en alttaki seçeneğe geliyorum. Kapat diyorum. Şifresini kırdığımız yerel hesap karşımıza geldi. Burada oturum açma butonuna tıklıyorum ve Windows'u şifresiz şekilde açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim bu hesapta kurmuş olduğum uygulama vesaire duruyor. Yani herhangi bir sorun yok. Bugüne kadar yaptığım işlemlerde herhangi bir sorun olmadı. Ancak sizde de sorun olmayacak anlamına gelmiyor. Farklı koşullarda farklı sorunlar ya da sonuçlar alabilirsiniz. Bunu göze alarak işlemi yapmanız gerekiyor. Hesaba tekrar şifre oluşturmak isterseniz klavyenizden sol taraftaki CTRL Alt ve Del tuşlarına aynı anda basılı tutuyorsunuz ve karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Menülerden parola değiştire geliyorsunuz. Eski parola sıfırlandığı için herhangi bir şey girmiyorsunuz. Yeni parola kısmına şifrenizi giriyorsunuz. Altına gelip aynı şifreyi tekrar giriyorsunuz ve görmüş olduğunuz ok tuşuna tıklayarak parolanızı değiştirebilirsiniz.
Deli Petro 06 kanalına abone olmayı, videoları paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.